Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Mıstık ve Doktor var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Lectus haritasında inşallah güzel bir oyun olur. Şöyle ben direkt ortaya rushlayacağım. dört bayağı malzeme, Mıstık süpersin abicim. Hemen ortayı ele geçirip elma, elmas değil. Ne, obsiden olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Aynen.
Ortaya yaklaşınca ben yine de dümdüz yapmayayım. Bir tık yukarıdan yapayım da direkt gelemesinler. Şöyle yapayım yani. Şuraya geldikten sonra.
Temiz.
Yalnız e, oyun başlar başlamaz da sekiz tane emerald çıkmıyor ortadan, haberiniz olsun. Bir süre sonra oluyor mu?
Hop mavi geliyor.
Görünen tarafını yapıyor.
Aa, bize mi geliyor? Elmasa geliyorlar sanki, değil mi?
Evet. Yok yok bize geliyor bize.
Bize mi geliyor direkt? Dur geliyorum Beyze. Hemen şuradan bir döneyim. İki tane aldım dönüyorum ya. İki tane iki tanedir gençler.
Tamamdır.
Kimseye vermemiş olduk en azından. Öyle değil mi? O doktor çok pis kesiyorsun etrafı ha. Düşmana korku salıyorsun yine.
Burada gene mavide sıkıntı.
Şuraya attım. Oy, zırh olabiliyoruz. Oğlum nasıl bir takım arkadaşlar?
Çek çek abi sen zırhını.
Mükemmel. Yıllardır aradığım takım. Şöyle. Şunları atalım bakalım. Şimdi Yellow'un dünya umurunda değil. Ben tekrar bir daha ortaya gidiyorum. Gençler o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben onu kırayım bunu kırayımdan ziyade ben bir ortayı full ele geçirmeye çalışıyorum. Gelenle kapışıyorum. Mıstık sessizleşti muhtemelen.
Eee, <chuckles>
Kırı. Aa.
Gidiyordu.
Yok ya yolda şey yaptık da.
Gidiyordu.
İki mi? Hadi oğlum biraz hızlı ya. iki iki alıp alıp dönüyorum. Alıp alıp dönüyorum.
Abi mıstık
Çok yavaş ya.
çek mıstık zırhını.
Mavi easy.
Abi.
Kerim abi sen çek.
Çek çek sen çek sen.
Çek çek yapıştır.
Mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi
Defans
Yemeklerimiz nerede kaldı?
mavi.
Mıstığım şunu.
Mıstık mavi geliyor.
Şöyle atıyorum.
Ben de ben.
Ne oluyor lan? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelsinler. Şöyle bir.
Biri gitti galiba, evet.
Harikasın abicim.
Hı, bir kişi var.
Tamam o da s
Ya mavi o zaman atladı. Kırmaya çalışacak. Nope. Lan oğlum niye böyle bir şey yaptım ben? Hop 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 hop.
Ah tamam.
Aynen Mıstık oradan atlasana şu arkadaş. Dur geliyorum ben de.
Ben de Ali abi.
Tamam abicim.
Tamam ölüm ateşi devam Ali abi.
Hadi be. Ah! Ben de, <laughs> ben de düştüm.
<chuckles>
Neyse ortadan dört tane getirdim bu arada, sandıkta duruyor.
Ali abi bence bir invis içip gitsek mi buna ya da jump.
Geliyor gene. Geliyor bir tane daha. Aynen bir invizi, invizi çek abi direkt gideceğiz.
Zırh olmayan varsa bence bir zırh olsun.
Mıstık hemen çek zırhını. Siz ikiniz gidin.
Ya biz invissiz hallederiz gibi gençler ya.
Ben base'de kal.
Yapamaz mıyız diyorsunuz?
Yolluyorum.
Yapıştır arkasına. Yolla yolla. Aa oğlum nasıl?
Tamam ben öldürdüm. Zırh. Mıstık sen zırh olmayan bak ondan sonra eriyorsun abicim.
Olacağım olacağım. Kerim abi sen de ol.
Mıstık çek zırhını. Burada var malzeme, çek zırhını.
Ali abi ortaya gidip sarılara gidelim.
Söyle abicim.
Bu sarı fena.
Mıstık bu maviyi bitirmezsek başımızın belası olur bunlar, ben sana diyeyim.
Mavi devamlı gelse de sıkıntı yok.
Mıstık mavi. Ma maviye rushlayalım.
Sarı sıkıntı.
Oy, makasını olan var mı?
Makas yok da alırız hemen.
Makasımız olsa kırarız ya. Tek kat kaplamışlar.
Alırız hemen.
Mıstık bir iki üç deyince atlıyoruz.
Aç.
Elimle Ali abi yavaş.
Kırdım be. Kırdım be.
Heh, helal.
İşte bu.
Helal be.
Mıstığım direkt atladı canını yediğim oyalarken ben kırdım o sırada.
Canım azmış aslında da. Neyse kırdık sonunda.
Onu da ben yedim işte az canında.
Sonuç güzel.
Çek zırhını.
Sonuç güzel. Mekan güzel ama yemezler. Zırh çekin gençler. Zırh zırh zırh.
Dur zırh alayım ben.
Mıstık al. Mıstık al. Al mıstık. Var mavi burada.
Ben bitirmeye gidiyorum. Ortayı, ortayı yine
Kerim abi gel sen de al.
Tamam alacağım.
toplamadık ama mavi garip garip yollar denemiş ya bize.
Alıyorum direkt.
Çok enteresan.
E, mavi direkt fokuslandı bize karşı.
Aynen. Ya acaba biri ortaya gitti, o bir kişi eksikler falan diye mi şey yaptılar, ne yaptılar da. Şimdi maviden üç kişi var. İkisini görüyorum. Diğeri burada yok. Buradan malzeme alayım bunlardan.
Sarı ortaya geliyor. Ben hemen dört tane aldım döndüm.
Tamam abicim süpersin. Ben şuradan.
Var mıydı dört tane?
Aynen sarı ortaya gidiyor. Mavi sarıya gitti bu arada demin. Nereye gitti maviler? Oğlum yok mu oldu? Aa, kırmıyorlar, takip ediyorlar.
Maviler şu an base'e geldi.
Burası sarı base değil mi ya?
O red olabilir Ali abi.
Kırmızı base'miş. Kırmızıymış aynen.
Sarıyla mavi ortada.
Maviler ortaya geçti. Maviler ortaya geçti.
Evet.
Hadi be, beni attılar terbiyesizler. Üçü de yalnız koruma falan geliştirmişler. Bizde koruma falan yok değil mi?
Yok. Üçü de tam ortada şey elmas topluyorlar.
Aynen. Opsiyon, oo, opsiyon oluyoruz.
Ortadan bize gelebilirler.
Aynen.
Ya onlara tek tek gitmeyelim bence.
Garantileyelim oyunumuzu.
Ya tek tek gidersek üç kişiler eritirler bizi.
O- Ortadan bize gelebilirler yalnız abi. Bayağı gelişiyorlar.
Ya onlara fireball deneyeceğiz. Ben şöyle ortaya onlara karşı bir gideyim. Aslında biz soldaki elma, emerald şey elmasa niye yol yapmadık ki? Elmasın şeyin üstündeler, ortanın üstündeler.
Elmas var.
Oğlum bana bir şey oldu, oynayamıyorum ya. Mıstık bir tanesi aşağıda bak, iki ve iki dalarsak alırız ha.
Gel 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 gel. Şu hırsızı çekelim ben.
Mıstık onlar kılıç bir şey bir de.
Ah, nasıl aldı beni oradan ya?
Hadi be. Oğlum mıstık bak sharpness ve koruma geliştirmişler.
on bir olmuş.
Bizde hiçbiri yok. Eriyoruz,
Mıstık şuradan hemen
O zaman ben şu elmasa gideyim.
direkt eriyoruz bak. Fırında geliştirmemişiz biz.
İşte elmas almadık bu sefer. Sarı iki taraflı elmas toplamış.
Aynen. Bu sefer de işte opsiye fokuslanınca şu tarafa bir gideyim ben. Mavinin biri ölmüş, güzel. Ay oğlum ben bugün niye hızlı yol yaparken... Allah mikrofonu vurdum. Niye hızlı yol yaparken düşüyorum ben ya? Sinir oldum iyice. Oy Iron Forge işte bu be.
Aynen. Trap de yokmuş.
Sonunda malzeme çıkacak vallahi. Aa sarı geliyor. Sarı geliyor. Sarı geliyor. Yukarı çıkıyor. Direkt. Sarı geldi, iki kişiler.
Evet, iki kişi.
Aşağı attılar beni ya. Opsiz değil mi? Opsiz.
Opsiz opsiz.
Tamam hadi bir spawn ol. Keşke içeride bekleseydim ya.
Şey atıyorlar.
Gençler tamam. Bir diğer,
Geliyorum ben.
Bizi base'e.
diğeri de gidiyor. Tamam ikisi de gitti. İkisi de gitti.
Çok güzel.
Harika. Doktor gel. Ah aldım ya.
Al al topla topla. Var bende malzeme.
Dur ya. Hah, o hemen trap açıyorum tekrar. Yalnız bu arada opsiyon olduğumuzu fark ettiler ha.
Tamamdır.
Açtılar etrafını.
Şöyle bir ufaktan bir kapatalım.
Aynen doktor süpersin. Sarıyı öcelememiz lazım gençler bizim.
Ben bu ikisinin arasında kaldım. Ne yapacağım? <chuckles>
Mısır Blue'la mı uğraşıyorsun?
A, sarı ikisi çıktı çıktı base'den çıktı. Gidiyorum.
Sarılar mı çıktı base'inden?
Evet, bir kişi var. Bir kişi var şurada.
Bomba atacak o da. Hop hop hop. Tamam durdum.
Ali abi. Gidiyorum T N T'leri koyuyorum.
Söyle abim. Mısır bende T N T var. Sen koy.
Bende de var. Full yatak açıldı.
Hayır. Kır mıstık.
Bir öldüm öldüm ben.
Aa, ya ben hızlı yapar, yaparken düştüm ya.
<chuckles> Ah be! Ne ara
<laughs>
İyiydi iyiydi. İyi denedik.
İyi denemedi. Nice try.
Yalnız sarılar da Blue'ya devamladı.
Aynen aynen. Ya çok kötü oldu ya. Birazcık sabretseydik hemen hızlı yolunda. Bugün ben de acaba... Aa, gençler akşamüstü beşte oynuyoruz lan biz.
Ne oldu? Doğru.
Hızlı yol yaparken düşmemiz gayet normal.
<chuckles>
Gayet normaldir. Bunları yatalım.
Ali abi gitti mi base'den?
Gittim abicim. Bunları kırmaya çalışacağım.
Altı tane zümrüt getirdim. Ölürsen alırsın ama ölmek yok.
Kırdım. Kırdım. Kırdım.
Helal.
Oy.
Tamam. Kırdım. Süper be. İşte bu. Bir tane T N T'nin açabileceğini hiç ummuyordum da açtı.
Bir onlar kalmış şu anda.
Oy mıstık bunlar ne? Emerald. Mıstık ben oradan bir tane inviz alayım. Bir tane de sen al. İki tane de doktora kalsın.
Yo, yo, hepsini al Ali abi. Hepsini hepsini hepsini.
Al hepsini al al.
Yo yo yo.
Al hepsini abi al al.
Al al al.
Yapıştır abi.
Kerim abiyle yardım.
Gençler bakın bana,
Bu sefer defans bende.
bana çok büyük sorumluluk yüklüyorsunuz.
Şey Ali abi Kerim abi yap.
Maviler ikisi de elmasta. Maviler ikisi de.
Şöyle buraya e, iki tane emerald bıraktım. Şimdi yellow mu bitirelim? Mavi mi? Maviye çok gıcık oldum. Bu arada gençler bizim hala sharpness'ımız ve korumamız yok bu arada.
Mavi şeyde sarıda. Mavi sarıda abi hemen bizim base'de.
Açacağım ben onu, defanstayım.
Sarıla, sarıyla mavi kapışıyor abi. Direkt onları dalarsak gideriz.
Tamam.
Mıstık gel gel sen de dal.
Doktor ben
Dal al mıstık sen de. Kaçışları yok başka tarafta.
ben giriyorum araya.
Yo, yo, ben defanstayım Kerim abi. Dar, dal dal.
Tamam ben defansa döndüm sen de al al al. Koş.
İki tane blue.
Yo yo dönme dönme. Dönme dönme. <chuckles>
Bitti oyun mıstık bitti. Dal dal.
Benim geldiğimi anlamamaları lazım.
Gel gel
Tamam damage.
Hepsi orada kalsın.
beraber gidelim Kerim abi.
Tamam koş koş koş. Dur az blok alayım.
Var mı elmas? yedi tane.
Yok elmas da. Koş koş mıstık koş.
Hayır be.
Dal mıstık dal.
Çok büyük hata ettim ya.
İnviz mi vardı?
Bende inviz vardı da geçmek üzere. Ya abi sharpness var, koruma var heriflerde ya.
Neredeler Ali abi?
Sarıdalardı en son da.
Hayır be oğlum. Hayır. Ah, tek kalp ya. Abi sharpness koruma mümkün değil. Bir de iki kişiler.
Ben de bir sharpness geliştiriyorum hemen.
Hadi mıstık süpersin. Aa burada bir tane jump var. <laughs> Bir de şey koruma iki bile olabilirler belki. Düşünseniz hani bir zannediyoruz ama.
E, olmuşlardır Ali abi. Devamlı dolaştılar çünkü.
Aynen.
Şu an ikisi de altında.
Herife vuruyorsun canı erimiyor ya. Aa. Ha. Birini.
İkisi de burada altında. <laughs>
Nerede doktor? Hangi alt şeyde?
Hemen ben şey sarı sarı base'ler. İkisi hemen altında.
Tamam.
Bomba atmaya çalışıyorum. <laughs>
Ben de geldim jump içerek.
Gel mıstık gel gel.
Ben de geliyorum. Bir dakika bekle bekle.
Hepimiz girersek buradan alırız bunu ya.
Tamam. Ben şurada şöyle bir set kurarsam buraya geçemezler zaten. üç üç kişi de alırız.
Üç kişi girdik mi direkt G G yaparız bunlara.
Biri sol köşede, biri sağ köşede bekliyor. <laughs> Oğlum Mustafa bak.
Sağ mı sola mı?
Seke seke ceylan gibi geliyor yemin ederim.
Geldim. Yedim elmayı.
Gençler.
Atıyorum
Ne
Direkt ben sol tarafa
bombayı.
taraftayız lan?
girişiyorum. bir, iki, üç.
Hayır.
Oy canım ben öldüm.
Ben de öldüm. Bunlar nasıl öldü?
Tam biri, biri kaldı tamam. Çok iyi abi.
Bir kişi kaldı.
Allah!
Ay.
Sıfır can.
Kaç canı kalmış lan?
Gitti ya.
Gençler çok fark ediyor. Çok koruma moruma çok fark ediyor.
Evet, evet, ikiler büyük ihtimalle. Hatta üç zor da üç. Yine ihtimal yüksek.
iki iki muhtemelen ikiler onlar da.
Muhtemelen. Çünkü üç tane elmas geçiyorlar Ali abi. Hani fazla fazla. Dalalım mı üç kişi?
Alalım mı direkt?
Vallahi ben bir gidiyorum da oradan ayrıldı sanırım bu ya.
Arkamdan geliyoruz abi.
Ee, bizi şeye de getirebilir. Çalım atabilir. İnviz minviz içip gitmiş olabilir. Yok burada.
Mıstık dön beze mıstık.
Base'deyim, base'deyim. Diğer base'e de gitmiş olabilir. Ben sanmıyorum bunun çalım atacağını.
Lan burada zannettim bir an.
Bir hemen zü- Aa ortada.
Ortada mı?
Orta.
Ha şey Invisible jump falan bir şey alacak o zaman.
Tamam. Alacak o bir şeyler. Buradan ortaya yol yok lan.
Bir tane koruma geliştirdim.
G G.
Aa G G. <laughs> Nice kardeşim, nice. Çok iyi. Ulan herif on üç kill almış lan adam.
Teke tek de tek. Harbi.
Gençler herifler iyi oynadı.
En son.
Kabul edelim ki güzel güzel oyundu.
Güzeldi adamlar.
Tebrik ediyorum. Arkadaşlar o zaman ikinci partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partta birlikte Artemis haritasıyla tatlı bir harita, sevdiğimiz harita, severiz. Severiz değil mi gençler? Seversin <laughs> diyoruz.
Seversin.
Var ya öyle bir tane.
<chuckles>
Oynadığım, sevdiğim haritalardan biridir. <laughs> Gençler ben direkt gidiyorum sağa sola.
Direkt yapıştır abi. Ortaya da git. Şeye de git. Elmasa da git.
Kafaya göre bak, dikkatsiz belli bir süreden sonra yok şu taktik yapalım, yok bu taktik olmuyor. Hmm, yellow elmas aldı bize geliyor. Gelmiyorsa da ben gidiyorum artık.
Tamamdır.
O elması almayacaktın kardeşim. Yılmaz'ı engelleyeceksin meseleden. Gel bakayım. Aldı kaçıyor ya.
O bizim yatağı da açık zannetti. Kendi yatağı gibi.
Aa açık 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 yataklar açık. Ayna mıstık. Yatağın üstüne gidip bek- Aa kapladılar.
Ali abi geldim.
üç ve mıstık. Direkt oyala abicim. Hayır mıstık neredesin?
A! <chuckles> Ali abi oyala dedin diye. <chuckles> Niye girdin?
Oyala ne demek, girip dal da oyala ya. Nasıl oyalıyor?
Ha.
<laughs> Orada oynuyor mu adamlar önünde mıstık?
<chuckles> Ben geri çekerim diye düşündüm.
Mıstık, mıstık.
Şey şey. Ah be.
Çek abi çek.
Kesecek canı yerim.
Tamam.
Ben girdim.
Çek çek.
Mıstık orada izliyor beni.
<chuckles> Ben geri kaçayım.
Neyse sağlık olsun. Doktor beni orada yalnız bıraktı biliyor musun?
Dejavu oldu Ali abi.
<laughs> Atla, atladım oyala diye. Baktım kimse yok arkamda.
Niye öyle yapayım usta? <laughs>
Orta, aa maviler ortaya ele geçiriyor.
Maviler sıkıntı.
Aynen. Maviler.
Ama sarı daha sıkıntı gelirse. Ha, gerçi o da
Ben sarıya doğru gidiyorum. Ya mıstık bak bir kere yaptıkları hatayı söylüyorum.
Yardır abi.
Abicim şeyle kaplıyorsan yünle onu bir kere kaplayacaksın.
Ya.
Hala yünle kaplamaya devam ediyorsan sen diyorsundur ki ben kırın abi. Öyle değil mi yani?
Önüme elli tane blok koydum gene öldüm. Beni kırın diyorsun.
Aynen öyle ve sonuç.
Yalnız fırından... Oy doktora bak ya. <laughs> Hiç fırından almıyorum ya. Gidiyorum sandıktan alıyorum.
Sürpriz, sürpriz yaparım abi.
Sürpriz yaparım. Ne yaparsınız? Sürpriz yaparım.
Sürpriz yaparım.
<laughs> Şöyle biraz da malzeme. Bu, yalnız şeyde geliştirsek aslında iyi olur.
Mavi sıkıntı. Mavi sıkıntı abi. Mavi ortaya.
Mavi mi diyorsun doktor?
Evet. Maviye bir operasyon.
Biz yine bak çarpması bilmem neyi unutuyoruz ha.
Ben şimdi oraya gideceğim abi. Orayı da çözeceğiz.
Kerim abi sen bence sarıya bir git. Ben defansa geçtim ya.
Aynen doktor gel saldıralım. Aa burada elmas var. İki.
Ben mavi tarafa gidiyorum.
Tamamdır.
Doktor iki kişiler. Aa. Hatta evet iki kişiler hala.
Al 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 yapıştır yapıştır.
Gel doktor dikkatli. Bak bomba atacağım. Bombaya atıp giriyoruz tamam mı? Oradalar.
Bir saniye abi.
Altı hemen giriyor. Geldi geldi geldi. Doktor sen arkamda değil misin?
Yapıştır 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 yapıştır.
Ya takım arkadaşlarım tarafından niye yalnız bırakılıyorum?
Yapıştır.
Bırakın lan doktoru.
Geldi devam. Ben nasıl öldüm? <laughs> Bir tık yavaş kalmış olabilirim.
Hayır be. Birinin üç birinin iki canı var. Böyle bir şey yok ya.
Hemen seri rush abi tekrar.
Sağlık olsun.
Ali abi mavi boş.
Söyle abi. Harbi mi diyorsun?
Mavi ortayı fokuslandı ya.
Mavi boş. Ben maviyi kırıyorum.
Sen zırh oldum de. Aa, doktor da olmamış tüh ya.
Ol ol Ali abi. Ben maviyi kırdım.
Mavi ortadan bize geliyor.
Kırdım.
Süpersin.
Helal.
Zırhı geliştirdim. Trap açtım.
Hala bize geliyor. E, bu da artık fazla.
Allah Allah.
Arkamdaki kim?
Onun,
Arkamdaki kim?
onun cezasını versin. Abi bize gel.
Hop girdi.
Görünmez de o.
Görünmez görünmez. Bizde var bir tane görünmez. Öldüm ben.
Ha, kırıldık ya. Şimdi tövbe dönemeyiz.
Ah be. Sıkıntı yok. Kerim abi dur dur dur.
Atlasak ölecektik.
Ah.
Ulan bana biri vurdu demek ki o görünmez olanmış ya.
Geldi geldi Kerim abi.
Aa doktor do <laughs> doktor hayatta.
Ah be.
Hayır öldüm şimdi. <laughs> Görünmez ya.
Ay. Ulan hiç beni beni salladım da doktor aklıma gelmiyor diyorum. Demiyorum ki doktor ölür.
<chuckles>
Neyse abi bunun üstüne bir bir yakışır.
Mıstık doktorun intikamı.
Aynen.
Ben şimdi abi sizin üçüncü gözünüz oluyorum.
Tamamdır doktor süpersin.
Yalnız bu maviden intikam alırız.
O mavi nane yedi haberi yok.
Sarı.
Sarı mıstık da karşı karşıya zaten. Ortada.
Ee, çarpmış falan mı geçti? Mıstık bence buluşalım abicim.
Ya. Evet evet. Yalnız bu adam bana dalarsa alır şartımız.
Geldim ben yanındayım.
Dalalım Ali abi o zaman. Ya da dur.
Nerede? Nerede?
Ortada.
Şu ikisine mi dalsak?
Aa bunlar kapışıyor. Çok iyi. Mıstık gel gel gidelim şunlara.
Ar
İki canı var.
Aha iki canı, üç canı.
Sarılı arkanızda, sarılı arkanızda.
Öldü.
Bomba bomba bomba.
Öldü öldü.
Tık tık. Hadi. Ah be yanlış yere attım.
Mıstık sarıya dikkat et arkandan.
Ben bunu alırım Kerim abi. Alamaz.
Ölecek o helal.
<laughs> G G.
Ortada mıstık final kill için
Allah!
Mıstık sen ortada kapışıyor mu?
koşturuyor.
Gelme dedin
Final
Kaç kaç.
peşimde.
kill için koşturuyor. <laughs> Final kill için.
Mıstık koş.
Kaç. <chuckles>
Mıst.
on dört canı var.
Bıraktı beni herhâlde.
Şu an şeye doğru gidiyor.
Geldim geldim.
Gidiyor, gidiyor Ali abi sarıya gidiyor.
Sarı base'e doğru gidiyor. Kendi base'ine gidiyor.
Gidelim mi yoksa defans Elma var mı Ali abi?
Gidelim Mıstık hadi.
Şey alacak şu an.
Al abicim. Aa hepsini attım lan.
Köylüye gitti.
Dur iki tanesi sana iki tanesi bana.
<chuckles>
<laughs> Aldı bir de.
At.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Elmas kılıç aldı kendine.
Yalnız bomba alabilir.
Mıstık aynen bir, bir dikkat et hemen hemen acele etme.
Elmas kılıç aldı.
Almadım.
Bombası var bombası var. Yokmuş. Varmış.
Varmış.
Helal.
Süper be. Cip cip ciri ci ci ciri cit cit ciri ciri.
Elmas kılıç a alsın diye bekledim. Yoksa <chuckles> ortada alırdım.
Vay mıstığım yine sıralamadasın oğlum.
<chuckles>
Çok iyi lan.
Ne güzel kill'ler <chuckles>
Resmen killerimin çanı. Yok yok mıstığım harbi.
Mıstık yardırıyor ya arada.
Harbi on numara beş yıldız.
Benziyor.
Bence bu oyuna bir part daha yakışır be, ne dersiniz?
Aynen.
Bir part daha arkadaşlar.
Bir parti dahadır.
Üçüncü parta devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü partla birlikte bir garip bir harita arkadaşlar. Ben daha önce açıkçası hiç görmedim. Bence var ya ne yapalım biliyor musunuz? Malzeme alalım. Yana rushlayalım direkt. Gençler bitirelim direkt. Ne dersiniz?
Tamamdır.
Her türlü hakkınızı
Direkt
Ya ölümümüz
kap.
o.
bize gelirse?
Direkt o sen de abi.
Mıstık sen niye hep böyle grubun kötü düşüncenisin?
<chuckles>
<laughs>
Diğer alternatifleri düşünüyorum.
Vay. Vay doktor adamsın.
Sonra kaybediyoruz. Niye kay
Oy, görüyor musun doktor abisini suçluyor. Abi senin yüzünden kaybediyoruz falan demek istiyor bana.
Hayır, hayır. Yani benim bu şeylerimden dolayı.
Mıstık kaplam kaplamışlar rush.
<chuckles> Hemen geliyorum.
Yani rushlamamak için ne olması lazımdı?
Koş mıstık. Hadi mıstık.
Kaplamasalar rush, kaplasalar rush.
Ali abi <unintelligible> Ali abi T N T koyayım, sen atla
Mıstık oyunlar on saat sürsün istiyor ya.
Ses mi?
kır. Çok yükselme.
Var mı T N T'nin?
Var, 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 var. Gel, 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 gel.
Atla. Benim kazmam da vardı.
Koydum.
Kırdım. Ya bu ne abi böyle?
Hele hele hele.
Hemen kill çalayım da. <laughs> Ya bu ne böyle?
<chuckles>
Aa adam orada kaldı, bloğu yok. Dur blok atalım yazık.
Aha öldürecek.
Mustafa o lan oğlum.
<chuckles>
Koyduğum blok bir şey yapmadan düşüyorum ya. Senkron hatası diye aşağı gidiyor, tamam. Hiç sıkıntı yok gençler. Bir tane yellow kalmış sadece. Doktor arkanda arkanda arkanda.
Gel abi gel gel.
Ali abi sarı sarı.
<laughs> Sar, aa sarı hayatta ha. Hemen halledelim abicim. Bakıyor oradan. Bakıyor giriyor içeriye. Terbiyesiz.
Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için.
Atladı la herif. <laughs>
<chuckles>
Yani ne, ne alaka? Malzemelerini bir yere koydu atladı herhalde, anlamadım.
Fırınına düşmüş olabilir Ali abi.
Yok mısık hiçbir şey yok fırında ya.
Abi bize yol yapmamış değil mi mıstık? Kap gel onları mıstık.
Gel, gel Kerim.
Topla topla mıstık onları.
Ben şuradaki elmasa gideyim bari o zaman. Sol taraftaki. Arkadaşlar ilk defa yeni gelmiş herhalde bu harita. Ben ilk defa görüyorum bu arada. Şöyle alalım.
beş tane Kerim abi kaç var?
Bende de beş var. on tane elmasımız var.
Yalnız bayağı elmas var ha. Gençler iki tane elmas yan yana, farkındasınız değil mi?
Evet.
Evet, evet ikisini
Direkt öyle bayağı bir gelişiriz.
Ya abi nasıl düşüyorum ben anlamıyorum ki. Normal gidiyorum hiç hata yapmadan düşüyorum. Aa.
Geliştir mıstık.
Yine elmas. Hem de hep, hep aynı yerlerde oluyor. Tam biraz malzeme. Aa dur. Koruma geliştireyim mi bize?
Ben fırını geliştirdim.
Ah ha tamam. Sinirim bozuldu bugün arkadaşlar, kaçıncı böyle düşüş ya. Acayip sinirim bozuldu ya.
Şunu at. Şu doktor.
Ali abi ortaya gidelim mi?
Tamam.
Karşımız temiz mi?
Gidelim abicim. Ben yapıyorum yol. Bir ara şey yaptım. Millete Survival'da kanıtladım, gördün mü Mıstık onu? Gözümü kapatıp.
Aynen.
Abi bak vallahi başta da diyordum ya diyordum bahane bulur gibi şey yapmayın falan diyordum.
Mavi arkanda, mavi arkanda, mavi, mavi, mavi geldi.
Gördüm doktor ikisinin kapışmasını bekleyip. Hatta iki kilidi ben niye almıyorum diye kendi kendime sorgularken aldım.
Ya yabancı sunucu bir de Ali abi karşındaki adamın interneti, hani, şey olarak bağlandığı yer.
Kırdım gençler. Biri çıktı.
Onlar beş.
Ya buna şey yapsana sen, diğerine niye bakıyorsun? Uy, Blue Team G G. Bu ne oğlum, sadece üç kişi kaldı la.
Bitti oyun.
<chuckles> Red de gitti.
Aynen. Ee, üç tane red kalmış sadece. Bak yine
Yatakları çok saçma kaplıyorlar ya. Kil koymuş.
kill mi?
Aynen.
Kim yapmış?
İşte diyor ki kill mi diyor mıstık.
Yani doğru.
Ay.
Bir de
Buyur.
Kerim abi dalalım dalalım gel gel.
Tamamdır.
Aynen gençler. Bak şu an hiçbir dalmamızda engeli yok. Ben heriflerin base'in üstündeyim.
Kerim abi ortaya gel.
Geldim, geldim abi, geldim.
Canım azaldı.
Beraber dalalım.
Beraber Minecraft oynayalım mı? Gençler üçü de burada. Haberiniz olsun.
Oy! Kerim abi garantiliyor. <chuckles>
Ben şöyle şey yaptım abi ufaktan.
Inviz mi işte? Bende de var.
Yok yok kılıç. Sharpness. Üçü de burada mı Ali abi?
Aynen.
Kılıcımız kesin yapsa dedik ya.
Mısır ben adamlar var ya manyak ettim.
Oy tamam.
Bir iksir içiyormuş sesi veriyorum sürekli.
Adamlar büyücü geldi zannetti. <chuckles> A, diğeri de invis hiçbir şey yolu yapıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Nerede bakıyor?
Nerede mıstık?
Invizle kaçtı adam ya.
Neredesin lan?
Vay be.
<laughs> Ben niye bu kadar gaza geldim?
<laughs> Gel beni al. <chuckles>
Bir tane altı elma yiyeyim ya.
Nerede çalışmışsın?
Canım kalmadı. Uy bu ne oğlum?
D
Mısır sen mi içiyorsun?
Biri yürüyor. Yok yok ben içmiyorum. Biri yürüdü.
Mısır bu bir iksir içti ha.
Yoldayım.
Yo yo burada.
Etrafta belli olmuyor.
Toprakta yürüyor ya. A, base'ine gidiyor.
Mıstık koş.
<chuckles> Aklıma şey
Bana doğru mu geliyor?
Doktormuş ya.
<chuckles>
<laughs> Seni uçuracak diye korktum.
<laughs> O bizim
E, bu adam nerede?
Şurada hissediyorum.
o bizim base.
Şurada hissediyorum.
Yolda kaldı ya. Hayda!
Aa, Mıstık verdiğin infolar acayip kaliteliydi yalnız.
Niye atladın? <chuckles>
<laughs> Adam bizim base'de çıktı, Mıstık yolda yürüyor diye.
Haydi. Yol boşmuş, düştüm aşağı.
Aa, biz hangi base'dik ya?
Gidiyorum. <chuckles>
G G be. G G be. Bugün de ben çaldım.
Oh.
Oğlum ben ne kill çalmışım lan, dokuz.
Estağfurullah Ali abi.
yedisi final kill. Oha. <laughs> Neyse.
Oy.
Bu da böyle bir anımdır. <laughs> Bu oyunda böyle bir anımız artık.
<chuckles>
<laughs> Çok güzel oyundu. Bir gaza geldik sonunda mıstık. O senin infolar falan mükemmeldi.
Aynen sonunda bir.
Bu ne, ne oyun oynadık lan.
Çok güzel infolar. Bir gün var ya, <chuckles> of.
<laughs> Canlı yerim ya seni.
Güzel mapmiş ama.
Güzel, bence de sevdim. Güzel. Arkadaşlar umarım sizler de sevmişsinizdir ve Bedwars'tan keyif almışsınızdır. Eğer Bedwars'ların devamını istiyorsanız ve bu ekiple Bedwars'ların hızlı gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.